Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle yine çok güzel ve çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Ee, ben çok beğendim. Modelimiz her örgü türüne gidebilecek bir model ve de çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın dahi kolaylıkla yapabileceği bir model. Şöyle bir ipim var. Yumuş yumuş bebe yünlerinden şu şekilde göstereyim. İpimize uygun da üç milimlik şişlerim var arkadaşlar. Ee, dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Evet, dilerseniz başlayalım. Ee, modelimiz dört ve dördün katlarıyla ilerliyor. Artı üç ilmek atıyoruz. Sizler ne örecekseniz ona göre dört ve dördün katlarıyla ayarlayabilirsiniz ilmek sayınızı. Ben modeli gösterebileceğim kadar ilmek attım. Ee, yirmi üç ilmek attım arkadaşlar. İki sırada lastik yaptım ve modelimizin arka yüzündeyiz. Modeli arka yüzünden başlayacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Ben normal lastik yaptım. Sizler e, ne örecekseniz ona göre istediğiniz lastik türünü yapabilirsiniz. İsterseniz haroşa da yapabilirsiniz. Evet, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sırasında iki ilmeğimizi şu şekilde bir ve iki düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizle beraber üç tane ilmeğimiz oluyor. Sonraki ilmeğimizi ters örüyoruz arkadaşlar ve bir, iki, üç tane ip doluyoruz şişimize. Yine aynı şekilde bir, iki, üç tane düz örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Ondan sonra bir, iki ve üç tane ip doluyoruz. Yine bir, pardon, bir, iki, üç düz, bir ters ve üç tane dolama yapıyoruz. bir, iki, üç düz, bir ters, bir, iki, üç tane dolama yapıyoruz. bir, iki, üç düz, bir ters ve bir, iki, üç tane doluyoruz ve üç, üç tane düzümüz kalıyor geriye. İlk sıramız modelimizin bu şekilde. İkinci sıramızdayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi şu şekilde örmeden alıyoruz. Burada terslerimizi ters örüyoruz. bir, iki tersimiz var. Kenar ilmeği ile beraber üç ilmek oluyor. Burada doladığımız ilmekleri bırakıp şuradaki düz ilmeğimizi şöyle uzatıyoruz. Onu örmüyoruz. İpimiz arka tarafta. üç tane tersimizi yine örüyoruz. bir, iki, üç tane tersimizi ördük. Doladığımız ilmekleri bırakıyoruz.
Ve düz ilmeğimizi şu şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. İpimiz arka tarafta, uzattığımız ilmeği örmüyoruz. bir, iki, üç tersimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde doladığımız ilmeği bıraktık ve düz ilmeğimizi uzattık. İpimiz arka tarafta. bir, iki, üç tersimizi örüyoruz. Doladığımız ilmekleri bırakıp düz ilmeği uzatıyoruz. İpimiz yine arka tarafta. Düz ilmeğimizi yani örmeden alıyoruz. bir, iki, üç tane tersimizi örüyoruz. Doladığımız ilmekleri bıraktık. Düz ilmeğimizi uzattık ve bir, iki tersimizi ördük. Kenar ilmeğimizi ördük. İkinci sıramızı da bu şekilde bitirmiş olduk. Üçüncü sıramız ve arka yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şöyle bir, iki düzümüzü ördük. Uzattığımız ilmeği yine örmüyoruz. İpimiz bizden yana, şişimize geri alıyoruz. Üç düzümüzü yine örüyoruz. iki, üç. Uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. İpimiz bizden yana. bir, iki, üç düzümüzü ördük. İpimiz bizden yana, uzattığımız ilmeği alıyoruz. bir, iki, üç düzümüzü ördük. İpimiz bizden yana, uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. bir, iki, üç düzümüzü ördük. İpimiz bizden yana ve uzattığımız ilmeği yine örmüyoruz. bir, iki, üç düzümüzü örüyoruz. Ve dördüncü sırası son sırasındayız arkadaşlar. İpim dolaştı. Hemen açayım ben. Evet arkadaşlar, devam edelim. İpimi açtım. Dördüncü sırası ve son sırasındayız. Ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada terslerimizi ters örüyoruz yine. bir, iki ters. Uzattığımız ilmeği düz olarak örüyoruz bu şekilde. bir, iki, üç ters, uzattığımız ilmeği burada örüyoruz düz olarak. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki ters ve kenar ilmeği. Modelimiz ördükçe kendini gösteren bir model. Şimdi kaydırma işlemi yapacağız. İlk modelimizi kurduk. Evet. Şimdi arkadaşlar arka yüzündeyiz ve modelimizin ilk sırasındayız. Modelimizi kuracağız. Burada bir, iki, üç, dört tane düz örüyoruz. Modelimizi buraya kuracağız. Yani üç ters, üç düzümüzün tam ortasına kuracağız. Tersimizi buraya örüyoruz. Şu şekilde Şimdi tersimizi örelim. İlk başta sadece dört düz, kenar ilmeği ile beraber beş ilmek oluyor. Tersimizi örüyoruz. Yine bir, iki ve üç tane doluyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç tane düzümüzü örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz ve bir, iki, üç tane sarıyoruz. bir, iki, üç düz, bir ters, bir, iki, üç tane sardık. bir, iki, üç düz, bir ters ve bir, iki, üç tane ilmek sardık. bir, iki, üç, dört düz de bu tarafa kalmış oldu. Yani kenarlarda dört tane düzümüz olmuş oldu. Ortalarda yine aynı üç düz bir ters yaptık. Modelimizi kaydırmış olduk. Şimdi yine aynı şekilde kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç ve dört tane tersimizi ördük. Burada ilmeklerimizi bırakıp düz ilmeğimizi yine uzatıyoruz. İpimiz arka tarafta, düz ilmeği örmüyoruz. bir, iki, üç tersimizi örüyoruz. Sardığımız ilmekleri bırakıp düz ilmeğimizi uzatıyoruz ve terslerimizi örüyoruz. Şöyle sardığımız ilmeği bırakıp düz ilmeği uzatıyoruz. İpimiz arka tarafta. üç tersimizi ördük. Sardığımız ilmekleri bırakıp şöyle düz ilmeğimizi uzatıyoruz. İpimiz arka tarafta, düz ilmeği örmüyoruz. bir, iki, üç, dört tersimizi ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Bu şekilde bakın modelimiz iki modelin tam ortasına denk gelmiş oluyor. Şimdi üçüncü sıra arka yüzündeyiz. Modelimiz dört sırada tamamlanıyor. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Yine aynı şekilde bir, iki, üç düz örüyoruz. Pardon, kenardayız. dört düz örüyoruz ve uzattığımız ilmeği örmeden diğer şişimize aldık. üç düzümüzü yine örüyoruz. bir, iki, üç düz. İpimiz bizden yana, uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. bir, iki, üç düz. İpimiz bizden yana, uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. bir, iki, üç düz. İpimiz bizden yana, uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört tane düz kenarda kaldı ve kenar ilmeği ile beraber beş. Son sırasındayız arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Terslerimizi ters örüyoruz.
Uzattığımız ilmeği burada düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç, dört ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, modelimizi ikinci defa kurduk. İsterseniz bir kere daha ilk baştan kuralım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. Modelimizin ilk sırasındayız yine. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki tane düz ördük. Kenar ilmeği ile beraber üç oldu. Zaten buradan belli, bakın modeli burada ilk başta kurmuşuz. Şimdi burada kuracağız. İki, iki düzümüzü ördükten sonra üçüncüyü ters örüp bir, iki, üç tane doluyoruz. Sonra bir, iki, üç düz örüyoruz. Bir ters örüp bir, iki, üç tane doluyoruz. bir, iki, üç düz örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Bakın zaten yeri belli. Ördükçe elinizde alışacak. Yani modelimizi bir öncekinde burada kurmuşuz. Şimdi bunun üzerinde kuruyoruz. Bir sonrakinde de burada kurmuştuk. Bunun üzerinde kuracağız. bir, iki, üç tane doluyoruz ters ördükten sonra. bir, iki, üç düzümüzü örüyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. Şu şekilde ve bir, iki, üç tane doluyoruz. bir, iki, üç düz, bir ters, bir, iki, üç dola. Ve yine aynı şekilde iki düz kenar ilmeği ile beraber üç ilmek de bu kenarda kaldı. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Şöyle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci sıradayız bu arada. bir, iki tersimizi ördük. Doladığımız ilmekleri yine bırakıyoruz. İpimiz bakın arka tarafta. Düz ilmeğimizi uzatıyoruz. Ve bir, iki, üç tane tersimizi ördük. Doladığımız ilmeği bıraktık. Düzü uzattık. bir, iki, üç tersimizi ördük. Doladığımız ilmeği bıraktık. Düz ilmeği şöyle çekip uzattık. bir, iki, üç ters, doladığımız ilmeği bırakıyoruz. Düz ördüğümüz ilmeği uzatıyoruz. bir, iki, üç ters ve yine aynı uzattık ve kenardaki iki tersi örüp düz olarak kenar ilmeğimizi ördük. İkinci sırası da bitti. Şimdi sıra üçüncü sıramızdayız.
İlk ilmeğimizi şöyle örmeden alıyoruz. bir, iki. Düz ördükten sonra ipimiz bizden yana, diğer ilmeğimizi örmeden şişimize aldık. bir, iki, üç. Uzattığımız ilmeği örmeden aldık. bir, iki, üç düz. Uzattığımız ilmeği örmeden aldık. bir, iki, üç düz. Uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. üç düz, uzattığımız ilmeği örmeden alıyoruz. iki düz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ve son sırası ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada terslerimizi ters, uzattığımız ilmeği yine düz örüyoruz. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz ve son iki tersimiz ve düz ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Hem çabuk ilerliyor hem de görüntüsüyle gerçekten çok güzel. Şimdi daha önceki örmüş olduğum e, modeli göstereyim sizlere. Gerçi onda üç model kurmuşum şu şekilde. Ama çok hoş duruyor gerçekten. Bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelimizden çok güzel bebek yelekleri olur, anne yelekleri olur, çeyizlik yelekler olur, hırkalara çok güzel gider. Bere, şapka yapabilirsiniz. E, dikdörtgen şeklinde şallarda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer bu videomu beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videomdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Allah'a emanet olun.